Abdullah bin Cafer'den rivayete göre Cafer'in ölüm haberi gelince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cafer ailesi için yemek hazırlayın. Çünkü başlarına kendilerini meşgul edecek bir hal geldi. Bugünkü fetvamız, cenaze sahiplerinin merasime katılanlara yemek ve benzeri ikramlarda bulunması uygun mudur? Bir yakınını kaybetmenin üzüntü ve sıkıntısı içinde olan cenaze sahiplerinin taziye için gelen misafirlere yemek hazırlayıp sunması, ilave bir telaş veya sıkıntıya sebep olacağından mekruh görülmüştür. Bunun yerine komşular veya yakınlarının cenaze sahiplerine ve gelen misafirlere ikramda bulunmaları sünnettir. Bunun yanında cenaze sahiplerinin mezarlıkta veya evde helva, ekmek gibi şeyler dağıtmalarının dini bir dayanağı yoktur. Dini bir gereklilik olarak görmeden yapılmasında bir sakınca olmayacağı söylenebilirse de bu tür uygulamaların kısa süre sonra cenazeyle ilgili bir dini hüküm olarak algılanması tehlikesi bulunmaktadır. Dolayısıyla bu ikramlar dini bir zorunluluk olarak yapılırsa bidat ve hurafe sayılır.